Öncelikle Alperen Şemsiye'yi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şemsiyemiz geldi. Bir tane kutu, bir tane şemsiye, bir tane boru olarak. Kutumuzu açtık. İçinden iki tane plastik çıktı. Şu şekilde. Üç tane vurulmuş izler var. Üç izi arkaya getirecek şekilde şunu açtık. Şunu şu şekilde oturtturduk. Tam oturmadı. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz daha oturtturmak gerekiyor. Şu şekilde oturdu. Bunu bıraktık. Şemsiyemizi aldık. Şu şekilde borusu çıkmış olarak gelirse şu şekilde oturtturduk. Plastiğimizi oturtturduk. Şunu çevirdik. Şunu kaldırdık. Şu şekilde sağ sol yaparak yaptık ve tam tuttu. Biraz zor geçer. Güneşte salmaması için öyle ayarlandı. Şemsiyemiz hazır. Bidonumuza geçtik. Bidonumuzun arka yüzeyinde şöyle bir mekanizma var. Şu şekilde geçirdik. Sıktık. Şu şekilde geçirdik. Boğazı açtık. Şu şekilde oturtturduk. Saat yönüne, sağ yöne doğru sıkıyoruz. Şu şekilde sıktı. Şemsiyemizi açtık. Her tarafa güneşe karşı yatma özelliği mevcuttur. Bezimizden tuttuk. Şu şekilde asıldık. Şu şekilde şemsiyemiz yattı güneşe karşı.